Sporcu gelişimi, takibi, gelişim takibi çok önemli. Aslında benim gözlemim ülkemizde bu konuyla ilgili yeterli bir çalışma, yeterli veriler de maalesef yok. Yani çocuk beslenmesi, çocuk gelişimi, sporcu çocuk gelişimi ayrı bir konu. Yani sporcuların mutlaka erişkin sporcuların gelişim takipleriyle ilgili çok güzel programlar var. Bu tartışmasız ama aslında benim kişisel fikrim çocukluk çağında yapılan önlemler, uygulamalar aslında erişkindeki hedeflenen değerlerin çok çok daha iyi olmasını sağlıyor. Çünkü erişkin ne kadar doğru beslenirse beslensin, ne kadar uygun şeyler yaparsa yapsın, artık onun boyu değişmiyor. Onun vücut porsiyon oranları değişmeyecek. Ama çocukluk çağında mesela örnek vermek istiyorum. Çok aktif bir sporla yapıyordur. Antrenmanlar haftada 5 gün 6 gün gidiyordur. Fakat doğru beslenmiyor. Mesela doğru beslenmiyor ve giderek vücudundaki yağ oranı düşüyor. Mesela yağ oranı düştüğü zaman, özellikle %8'in altına düştüğü zaman çocukların büyüme sinyalinde bir azalma olur. Yani vücut der ki işte vücuttaki yağ oranı düştü, ben artık büyüme hormonlarımı çok fazla salgılamayayım. Aslında spor yapan çocuk doğru bir şekilde sporunu yapıyordur ama vücuttaki yağ oranı düştüğü için o zaman boyuna olumsuz etkisi oluyordur bu sürecin. Onun için tekrar altını çiziyorum. Sporla uğraşan çocukların büyüme takibi bence çok önemli bir konu. Peki ne yapıyoruz bu tür çocuklarda? Bir, diğer çocuklarda olduğu gibi mutlaka boy ve kilo takibini yapıyoruz. Yani normal kendi çizgisinde gidiyor mu gitmiyor mu ona bakıyoruz. Bu birincisi. İkincisi, bu çocuklarda biraz daha ileri inceleme olarak yağ ve kas analizlerini yapıyoruz. Yani kas ve yağ oranları zamana göre nasıl değişiyor? Ve de bu süreç içerisinde yılda bir kez de olsa bir büyümesini olumsuz etkileyebilecek parametreler, herhangi bir şey var mı? Neden? Mesela adolesan çağda, yani özellikle 10-12 yaşla 18 yaş arasındaki çocuklarda bir demir eksikliği ortaya çıkabilir, bir D vitamini eksikliği ortaya çıkabilir, bazı mineral vitamin, bunlar da büyüme ve gelişmesinde olumsuz etki yaratabilir. Onun için bir, o anki çocuğun muayene bulgusu çok önemli. İki, o çocuğun yılda bir kez en azından bir değerlendirilmesi hormonal açıdan ve vitamin, mineral açısından, kansızlık açısından bu çok önemli. Üç, bu çocuğun ergenliği nasıl gidiyor? Bu da çok önemli. Bazı çocukların ergenlik süreci yavaş gider, bazı çocukların Sağlıklı bir şekilde gider. Özellikle ağır antrenman yapan, ağır yoğun tempoda çalışan çocukların yağ oranları düştüğü zaman sadece büyüme hormonları değil aynı zamanda da ergenlik hormonları da bunlardan olumsuz etkilenebilir. Çok görüyoruz böyle mesela bir kız çocuğu ağır antrenman yapıyor ve yağ oranı düşüyor. Kas vücudunda var ama yağ oranı düşmüş ve adetleri bozulmuş. Ve başka sebeplerden mi oldu diye adetleri düzenleyici ilaç kullanıyor. Aslında tamamen yaptığı antrenman zamanında alması gereken kaloriyi almadığı için. Bu da dediğim gibi daha sonra büyüme aksına ve ergenlik sürecine olumsuz etkisi olan şeyler. Onun için bu konunun ben önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani sporcuların erişkin dönemde beslenmelerini ayarlamak çok önemli. Doğru antrenmanlar önemli ama bu sporcuların asıl çocukluk çağında, yani özellikle de 10 ile 18 yaş arasındaki yaklaşımı, bu çocukların takipleri çok çok önemli. Ben her çocuğun özellikle kemik sağlığı açısından sabahları süt, öğlenleri ve akşamları yoğurt, sabahları peynir tüketimi, yumurta, bu tür gıdaların özellikle kemik yapısı ve kas gelişimi açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve de biz çocuklara geldikleri zaman nasıl beslenmeleri gerektiğini, neler yapmaları gerektiğini, ne zaman uyumaları gerektiğini, ve günlük hangi minerallerden ne kadar beslenmesi gerektiği konusunda bilgi veriyoruz ve bu çocuklar bunu hayatı boyunca buna devam ediyorlar. Yani gerçek anlamda sporla uğraşan çocukların kendi vücutlarını, kendilerini iyi bilmeleri gerekiyor. Yani sadece biz doktor olarak bakmıyoruz, aynı zamanda bir de bir eğitim sürecini yaratıyoruz. Özetlemek gerekirse sporcu çocukların daha iyi büyümeleri, performanslarının daha iyi artması, erişkin döneme geldikleri zaman daha iyi performans gösterebilmelerinin anahtarı aslında bu biraz önce belirttiğim konulardan geçiyor. Onun için ben her çocuğun, özellikle sporla uğraşan çocukların yılda bir kez, gerekirse belki 6 ayda bir genel bir değerlendirmeden geçmesini öneriyorum.